Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, sevgili balık burçları, Eylül ayında sizleri neler bekliyor? Bununla ilgili bir açılım yapacağım. Lütfen siz de neyi duymak istiyorsanız, neyin cevabını almak istiyorsanız buna bir niyet edin. İçinizden geçirin, yüreğinizden geçirin. Ee, size bir yol arkadaşı olsun, size bir mesaj olsun diyebilirim. Hemen başlıyorum. Ben kartlarımı karıyorum. Siz de içinizden geçirin lütfen. İlahi güçten izin istiyorum. Görmediklerimizi göstermesi, duymadıklarımızı duyurması. Balık burcuna Eylül ayında bir yol, bir yön arkadaşı olması için niyet ediyorum. Kartlarımı karıyorum. Evet, başlıyorum. E, ayrıca benden kişiye özel danışmanlık almak istiyorsanız Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. E, Tarot Yıldızı Gülşen yazarak oradan randevuları veriyorum. Randevularımı oluşturuyorum. Tamamen randevu e, için tutuyorum zaten Instagram hesabımı.
Bir tane dilek dilemenizi istiyorum. Bakalım dileğiniz için kartlar ne mesaj verecek? Bir dilek dileyin lütfen. Dileği de aldım böyle. Bir yandan da dışarı bakıyorum. Dışarıda kediler var. Ya bu kediler belediyenin verdiği mamaları neden bu kadar sevmiyorlar? Ben anlamıyorum. Köpek maması da koyuyorlar ama kedi maması da koyuyorlar ama onların verdiklerini niyeyse yani adam akıllı yemiyorlar. Ben mesela koyduğum zaman yetiştiremiyorum yani. Hiç doymuyorlar. Ama bu belediyenin verdiği mamaları ne hikmetse, varsa burada bir veteriner arkadaşım yazsın lütfen. Ya da konuyla ilgili bir bilgisi varsa yazsın bize. Çok merak ediyorum gerçekten ya. Yani gece mesela mama bırakıyorlar, köpek maması, onları bile yemiyor yani hayvancağız. Çünkü çok fazla var burada bir de bizim hayvan. Garip. Neden yemez ki acaba belediyenin verdiği mamaları? Allah razı olsun, veriyorlar. Yani onu kesinlikle yadırgamıyorum. Bir şey söylemiyorum, laf söylemiyorum. Allah razı olsun. Keşke herkes verebilse yani.
Evet, hemen başlıyorum sevgili arkadaşlarım. Sevgili balık burçları, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir aşk giriyor hayatınıza. Yani bir e, hayatınızda olmasını istediğiniz biri varsa yeni bir aşk dahil olacak e, hayatınıza. Birisi size aşkını itiraf edecek. Ya da gerçek anlamda hayatınızda biri varsa gerçek anlamda sizi sevdiğini, ilahi güç tarafından sizin birbirinize yazıldığınız, yaratıcınızın tarafından sizi birbirine yazdığı e, bir aşk hayatınıza dahil olabilir. E, hayatınızda olan insan da sizi gerçek anlamda sevdiğini söyler. Yani e, birlikte olduğunuz, evli olduğunuz insanın sizi gerçek anlamda sevgiyle, aşkla baktığını söyler. Aynı zamanda e, aşıklar kartı yaptığınız bir işi kalben sevdiğinizi de gösterir. Aşkla bağlı olduğunuz şeylerin olduğunu söyler. E, aynı zamanda vereceğiniz kararlarda sanki böyle bir yüreğinizle, kalbinizle vereceğiniz bazı kararlar var hayatınızda diyebilirim. Ve kılıç sekizlisi gelmiş. Yani kılıç sekizlisi bir köşeye sıkışma, bir köşeye sıkıştırılma, çıkmazda hissetme, çaresiz hissetme, bir insanın çaresiz kaldığı, e, çevresindeki insan sanki bir zindanın, yani bir parmaklıklar ardında gibi düşünün. Mecazi anlamda da parmaklıklar ardında, gerçek anlamda da olabilir. Yani e, bir mahkum dahi olabilir yani izleyen arkadaşlarım. E, sanki bir zindan arkasında bir çaresiz, eli kolu bağlı, hiçbir şey yapamayan, yapmak istemeyen, e, tek başına kalmışlık e, enerjisi var burada. E, bu köşeye sıkılmış, sıkışmışlıktan bir an evvel çıkmanız lazım. Bu sizi ruhsal olarak da etkileyecek. Çünkü sonrasındaki kartta e, böyle nasıl diyeyim, geçmişte yapılan, geçmişte yapılan bir hata, geçmişte yapılan bir başarısızlık, geçmişe odaklı kalma, e, bunları düşünerek sanki önündeki güzel geleceği, güzel yolu, güzel bir hayatı e, tadına varamıyor. Yani geçmişi sürekli gündeme getirip kendini bir bunalıma, kendini bir sıkıntıya, bir ruhsal sıkıntıya e, sokmuş bir insan gibi görüyorum. Geçmişe odaklı yaşamayın. Bakın sonrasında kupa dokuzusu, yani mutlu olacağınız, zenginlik istiyorsanız zenginliğin olacağı, başarı istiyorsanız başarılarınızın olacağı, yani başarılarını koymuş, kendi önünde oturmuş bekliyor. Yani yapmak istediğiniz şey neyse bununla ilgili bir başarıya, e, başarı elde ediyorsunuz diyebilirim.
Aynı zamanda bir perde önü işiyle ilgileniyorsanız, yani perde önü bir tiyatrocuysanız, bir sanatçıysanız, böyle perde önünde, insanların önünde ve bu insanların önünde olmaktan dolayı bir itibar sahibi olma, bir alkışlanma, bir zafer elde etme durumu söz konusu. Ama bir zenginlik durumu da var. Duygusal bir doyum söz konusu diyebilirim. Ve sonrasında bir yıkım var. Yıkılan kule demek. Yıkılan kule, bir şeylerin olması için bazı şeylerin bitmesi lazım. Bazı insanların hayatınızda bitmesi gerekiyorsa bitecek. Ee, işten mesela ayrılabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, daha iyisi olması için bir takım e, yıkımlar var hayatınızda. Yani beyninizde bir şimşek çakabilir ama bir krallık bitiyor, yeni bir krallık başlayacak hayatınızda. Bitmesi gereken şey şu an bitmesi gerektiği için bitiyor. Yıkılması gereken duvarlar, yıkılması gereken şey yıkılması için yıkılıyor. Yani daha iyisi olması adına nasıl gecekonduyu yıkıyoruz, sonrasında bir residence, bir havuzlu site oluyorsa bu da o öyle olması adına bir yıkım durumu söz konusu. Bir yıkım. E, bu yıkımı her türlü anlayabilirsiniz. Bir ayrılık dahi olabilir bu. E, hayatınızda kimi düşünüyorsanız o insan da sizi düşünüyor. O insandan bir mesaj alabilirsiniz. Telefonla iletişime geçmek isteyebilir ve size bir sürpriz yapabilir e, bu insan. E, aşkta mutlu olacağınız bir zaman. E, aynı zamanda e, aşkla, hayatınızla ilgili birilerini etkilemek istiyorsanız, birilerine e, bir ilişki adı koymak istiyorsanız biraz daha cazibeli, biraz daha duygularını göstermelisiniz. E, böyle nasıl diyeyim size? Cazibeli olmanız gerekiyor biraz daha. Ve sonrasında yeni bir aşk görünüyor. Yani yeniden aşık olacaksınız. Belki bir, bir yıkım olacak ama siz yeniden aşık olacaksınız. Bakın aşk tekrar çıkmış. Yeniden aşık olacağınız, e, sizi tamamlayan bir insan olacağı, beklenmedik bir gelişim e, olabilir. Tesadüf olmayan bir ilişki olacak. E, yeniden aşık olacaksınız diyebilirim. Hayatınızda biten, biten şeyler bitmiş, gitmiş ve yeni bir aşk sizi bekliyor diyebilirim. E, ve sonrasında yine bir teklif, <laughs> teklif, yine bir aşk teklifi, bu kadar olur. Yani duygusal anlamda doyum, e, duygusal bir deneyim, romantik bir ilişki, e, samimi olacağınız, duygularınızı açık belirtebileceğiniz bir arkadaşlık e, olabilir. Bir aşk mektubu gelebilir. Yani aşk mektubu burada mektup diyor ama yani bir aşkla ilgili bir mesaj, bir sinyal, bir size ulaşmaya yönelik bir e, yazı e, gelebilir. Bir, bir şey yollayabilir mesela. Bir çiçek yollayabilir.
Böyle bir durum söz konusu. Ee, aynı zamanda da psişik yeteneklerinizin, spiritüel alanlarla ilgileniyorsanız Eylül ayında e, bu işe girişmeniz için çok güzel bir ay sizin için. Hislerinizin, sezgilerinizin kuvvetli olduğu bir ay e, sizin için. Yani sezgileriniz çok kuvvetli olacak diyebilirim. Eğer bir ev almak istiyorsanız yeni bir ev görünüyor size. Yeni bir yuva, yeni bir e, ev görünüyor diyebilirim. Sonrası kartlarda şimdi dikkatimi çekti. Orada da var. Onu da sonra söyleyeceğim. E, çok fazla çalışıyorsunuz. Çok fazla sorumluluğunuz var. Yani birçok şeyin sorumluluğunu siz üstlenmişsiniz. E, omzunuzda artık bir yük bilinmiş, binmiş. Çok fazla yükün oldu. Artık o yükü taşıyamayacak ve önünüzü göremiyorsunuz artık o taşıdığınız yüklerden göre dolayı. Yani bu sorumluluğunuzu dağıtmanız lazım. Bir dengeye kurmanız lazım. Her şeyin üstesinden siz gelemezsiniz. Gelmemelisiniz. Yani bu sizin sağlığınızı dahi etkileyebilir. Bir strese e, sebebiyet verebilir. Yani birilerinden, başkalarından yardım istemelisiniz diyor. Yani siz yardım istemiyorsunuz, isteyemiyorsunuz. Ama diyor ki e, bir yardım istemelisiniz. Çok fazla çalıştığınız, e, bu çalışmaktan dolayı da çok yorgun düştüğünüz durumu söz konusu. Bir yorgunluk var diyebilirim. E, sonrasında yeni bir iş alanı, yeni bir çalışma alanı, yeni bir eğitim alanı, e, yeni bir meslek alanı durumu söz konusu. Bununla ilgili bir fırsat geçebilir elinize, bir haber gelebilir. E, yani bir iş düşünüyorsanız bununla ilgili tam zamanının olduğunu söylüyor size. Bir terfi alabilirsiniz. Bursla ilgili bir haber bekliyorsanız bursla ilgili bir haber de gelebilir. Ee, ve sonrasında yapmak istediğiniz bir şey var. Ee, ama bu fikir aşamasında e, daha ilerlemek için, ilerleme kaydetmek için, yaptığınız işi büyütmek için, planlarınızı büyütmek için e, gözü pek, hırslı e, bir şekilde bir düşünüyorsunuz. Yani hayallerinizi birileriyle paylaşıyorsunuz. İlerlemek adına, büyütmek adına böyle bir fikriniz var. E, ama şu an fikir aşamasında. Aynı zamanda bir e, dünya dünya turu diyorum. E, bir yurt dışına gidebilirsiniz. Yurt dışı planınız olabilir. Bir uçakla seyahat edebilirsiniz ya da bir şehir dışına çıkabilirsiniz. Yani dünyayı gezmek durumu da olabilir. Çünkü dünyayı eline almış bir insan olarak görüyorum. Gelecekle ilgili planlar yapan, planları olan bir insan olduğunuzu görüyorum.
Sonrasında mutlu bir yuva çıkmış, mutlu bir aile, muradına ermek, duygusal anlamda doyum, çocuklarınızla, ailenizle mutlu bir zaman geçireceğiniz, güvenilir insanlarla beraber olduğunuz, başarılara imza attığınız, yani insanları evinizin dışında bırakıp siz yuvanızda mutlu olduğunuz bir dönem sizin için. Bir çatı, bir yuva, yeni bir ev burada da çıkmıştı. Yeni bir ev düşünceniz varsa bunlar konuşulabilir Eylül ayında. E, girişimci durumu çıkmış. Yani girişimci demek yeni bir iş hayatı e, kurmak, yeni bir düşünceyi artık bir plana geçirmek. Yani bir iş hayatı ile ilgili girişimciliğinizin yüksek olacağı Eylül ayında böyle bir düşünceleriniz var diyebilirim. Kaygılarınız varsa kaygılanacak bir şey yok. Ee, kaygılarınızı bir kenara bırakın. Siz hayatın akmasına izin verin. Ee, kaygılarınız yersiz bir kaygı, kaygılanacak bir şey yok diyor kartlar size. Aynı zamanda burada stres yine çıkmış. Yani stres, şöyle söyleyeyim. Hem stres hem de artık o içinizdeki çocuğu e, kaybetmek. E, o artık içindeki o haylaz, o oyunbaz, o eğlenmeyi bilen, o kahkahayı atmayı seven enerjiniz düşmüş. O enerjinizi yükseltmeniz lazım. Bununla ilgili bir takım çalışmalar yapmanız lazım. İçinizdeki çocuğu öldürmeyin diyor size. Zihninizde çok fazla uğraştığınız, e, zihninizi çok çalıştırdığınız, bir makine gibi artık çalıştırdığınız bir durum var. E, ama artık bu zihninizi çalıştırdığınız durum sizi artık bir betonlaşmaya getir, götürüyor. Yani e, dikkatli olun derim. Çok fazla içine döndüğünüz, içinize dönmeniz gereken e, zamanlar var. Yani sanki iç dünyanızda bazı şeyleri düşünüyorsunuz ama sanki iç dünyanızda siz düşündükçe e, etrafınızdaki sesler konuşuyor böyle. Sürekli bir şeyler konuşuyor. Siz susup kendinizi dinlemeye çalışıyorsunuz, dua ediyorsunuz. İnancınız neyse artık. E, dua ediyorsunuz ama sürekli birileri bir şeyler, vesveseler veriyor. Birileri bir şeyler konuşuyor. Ama size şöyle söylüyor. E, salıverin. Salıvermen lazım düşünceleri, e, o sizi strese sokan şeyleri. Bir salıverin, bir kendinize gelin. Çünkü arkasından gelen kart da ödün. Yani kendinden ödün veren insan. E, a, şey balık burcu zaten fedakarlık, e, eşittir fedakarlıktır zaten balık burcu. Yani çok fazla kendinizden ödün veriyorsunuz. Çok fazla fedakarlık veriyorsunuz. Biraz kendinize e, zaman ayırmanız lazım. Biraz uzaklaşmanız lazım. Bulunduğunuz alanı biraz terk etmeniz lazım. Başka bir yere gitmeniz lazım. Bir tatile çıkmanız lazım. Yani uzaklaşmanız gerekiyor. Bazı düşüncelerden ve bazı yerlerden uzaklaşıyorsunuz diyebilirim. Bir zafer var. Bir zafer kutluyorsunuz. Bir başarı kutluyorsunuz.
Ee, istediğiniz bir şey varsa, duanız, dileğiniz ne varsa bir zafere ulaşma durumu söz konusu. Başarılı olacaksınız, bir terfi alabilirsiniz. Bir kalp kırıklığı var. Burada e, kalbi e, ikiye bölünmüş, e, bir şeylerin acısını hisseden, kalbi ikiye bölünmüş, eşi bir yerdedir, arkadaşı bir yer, şey, hayatındaki olan insan belki uzaktadır, onun hissini e, ondan dolayı üzgün olabilir. Birilerinin kalbini kırmış olabilirsiniz. Birileri sizin kalbinizi kırmış olabilir. Bir kalp kırık e, olabilir diyorum ama Eylül ayı için söylüyorum. Siz öyle anlayın. Bir kalp kırıklığı durumu var. E, bir şeylere üzülüyorsunuz. Ve size diyor ki e, yükseleceğiniz bir dönem içerisindesiniz. Parlayacağınız bir dönem içerisindesiniz. Yani e, doğru olan şeyler hayatınıza giriyor ve bundan dolayı siz artık bir yükselişe geçiyorsunuz. Bir itibar ve yükseliş çıkmış. Yani hafife aldığın şeyler seni bir itibara e, geçirecek diyebilirim. E, istediğiniz dualarınızda mesela dualarınız olmuştur ama e, olduktan sonra da boş vermeyin diyor. Yani dua etmeye devam edin, kibre kapılmayın. Tamam benim oldu hayalim, e, dualarım oldu bitti gibi düşünmeyin de der aynı zamanda bu kart. Gün ışığı, gün ışığı nedir? Yaşam sevincini diri tutmaktır. Yaşam enerjini diri tutmaktır. Yani e, her gün parlamaktan, her gün doğmaktan vazgeçmeyen, e, hiçbir şeyin onu yıldıramadığı, günün tekrardan onun için aydınlandığı, yeniden parlayacağı e, bir dönem sizi bekliyor. Ve sonrasında gelen kart çok güzel. Diyor ki istediğiniz şeylerden vazgeçmeyin, ilerleyeceksiniz. Ee, eğer e, düşünceleriniz varsa sizi olumsuzluğa çeken, e, kötü düşüncelere çeken onları bir salıverin. Hayatı biraz akışına bırakın. Su akıp yolunu bulacak ve siz farkında olmadan sevineceksiniz. Umut her zaman var diyor. İstediğiniz şeylerden asla vazgeçmeyin diyor sevgili balık burçları. Bakalım dileğiniz konusunda da dua et diyor. Bakın burada demiştim ya, dua edin. Oldu diye bırakmayın. E, bu çünkü bir kibri, kibirdir yani. E, o yüzden diyor ki size dua etmeye devam edin. Meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Dualarında ısrarcı ol. Meleklerinden yardım iste ve onların yollarından çekil. Sen duanı yap. Olması için e, bırak, su akıp yolunu bulacak diyor size sevgili balık burçları. E, Eylül ayındaki açılımınız bu şekildeydi. E, alıp kabul edene şifa olsun diyorum. E, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz. Görüşürüz. Sağlıkla kalın.